Arkadaşlar selam. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bu haftaki video 8 weeks out. Yarışmamıza tam 8 hafta kaldı. Bu video bir önceki videoyla aynı olmaması için ben kısaca yine ne yaptıklarımı anlatayım sabahtan. Yine bir önceki videoda izlediğiniz gibi sabah kardiyomuzu yaptık fix. Uyuduk, şu anda uyandık. İlk öğünümüzü yapacağız kahvaltı olarak. Yine bir önceki videoda gördüğünüz pankekim. Ama bir önceki yarış videosundan bir sonraki videoda pankek tarif videosunu çektim ben size bunu. YouTube'dan kanalıma girip inceleyebilirsiniz bunu nasıl yapıldığına dair. Belki bugün de gerçi tavuk yemeyeceğim ama kıyma yapacağım. Hani bir sonraki videoda tavuğun tarifini çekebilirim. Tavuk pilav nasıl yapıyorum diye. Şimdi ben bunu yiyeyim. Bugün zaten başlıktan gördüğünüz üzere vücut geliştirme yarışmalarına nasıl katılınır? Kulüp işlemlerini halledeceğiz bugün. Benim kulübe üye olacağım kişinin salonuna gideceğiz. Aynı zamanda bizim formumuza da bakar. Bugün yine bacak idmanımız var. Bacak idmanını çekmeyeceğim muhtemelen. Orada sadece formumuza bakarız. Sonra bacak idmanını ben kendim yaparım. Onu videoya almam hani size. Video aynı olması çünkü bir önceki videoda yaptığım hareketlerin aynısını yapacağım genelde. Hani ekstra bir kalça hareketi eklenebilir belki bir hareket. O yüzden ben şimdi bunu yiyeyim. Yedikten sonra bir vesikalık fotoğraf çekilmeye gideceğiz. Fotoğraf çekiliriz. Kimliğin önlü arkalı fotokopisini çıkaracağız. Bir de ben sağlık ocağından ya da hastaneden spor yapabilir diye bir belge gerekiyor. Doktorun imzalı. Şöyle bir belge. Spora uygundur vücudu diye. Bazı sağlık ocakları falan sıkıntı çıkarabilir. Hani gidin EKG çektirin. Hani benim sorumluluk almak istemediğim için öyle diyorlar genelde. Ama bana yardımcı oldu sorunsuz şekilde. Şimdilik ben bunu yiyeyim. Birazdan görüşürüz. Bir 4 tane gülerek bir de 4 tane gülmeden oluyor mu? Çıkartabilir miyiz öyle?
Tabii. Evet. Başını aşağıya biraz. Tamam. Dişler görünsün şöyle ya. Bakalım. Bir kez daha alacağım, bozma. Gül, gül. Bir de gülmeden çekelim. Az başımızı aşağıya. Tamam. Normal yüz ifadesi. Biraz boynun eğriliğini. Tamam. Dikkat. Hadi hayırlı olsun.
Sağ olun.
Tamam.
Bu bulanık çıkmış, bu olsun.
Evet, bu ikisini yapıyoruz.
Şimdi bunlar biyometrik mi normal mi 4-4?
4-4 normal yapıyoruz.
Aynen.
Normal. Tamam.
Arkadaşlar şu anda yoldayız. Bir 10 dakika sonra oradayız. Kulübe gideceğiz. İşlemleri halledeceğiz. Fotoğrafları çekildik, gördünüz. İki tane fotoğraf, vesikalık, nüfus cüzdanının önlü arkalı kimlik fotokopisi. Bir de sağlık ocağından spor yapabilir belgesi almanız yeterli kulübe üye olabilmeniz için. Bir de belli bir ücret var tabii. O da 500 ile 1000 TL arasında civarında değişiyor. Kulüpten kulübe göre de sanırım. Şimdi salonda görüşürüz diyelim kulüpte. Yok hocam, iki yarışma.
Normal duruş. Bacakları biraz daha kapalı. Biraz daha kapalı. Ha, evet. Ha, tamam, evet, normal duruş. Güzel.
Telefon kontrolü mesela çıkarken beraber çeker.
Bunu yaparken bak şöyle. Şöyle yap. Her ikisini de yap. Her ikisini de yap. Ha, kolun dışını da gör. Tamam, güzel, çok iyi. Çok iyi. Evet, çift biceps geçelim bakalım. Çok fazla sıkma.
Anlamadım, ben buraya geçerken kamera bana da denk geldi.
Çünkü vücut soğuk. Yat. Bırak.
Basmadım.
Güzel, koltuk altı. Önden. Önce bacağını, sonra.
Kötü mü oldu? Ya bilmiyorum, belki senin kalmayı yeni almış.
Evet. Evet, yaslandım biraz. Güzel. Çok iyi. Bacağı unutma, arka bacaklar. Evet, güzel. Sırttan koltuk altı. Ha, parmaklarını içeriye al. Şu. Ha, aynen bunu yapacaksın. Tamam. Arkada o parmak yan görünmesin. Ha, aynen bu. Çok iyi. Vallahi iyi. Şey, iyi. Pozları iyi çalışmış. Bir de bacak. Diğer bacağı bakayım bir de. Bir de diğer bacak. Evet, sol, sağ bacak daha iyi. Güzel ya, ben beğendim.
Bunu çekelim bence öncekini
Sağ olun hocam.
Beğendim. Göğüsü bak yeteri kadar bastılar.
Evet, göğüs şeyden dolayı hocam, pumplanınca çok güzel duruyor aslında.
Ha.
Pumpsızken biraz boş duruyor.
Ya ben de sana o çocuğa da tavsiye ettim. O genç bir tane sarışın çocuk var.
16 yaşında olan.
Ha. Göğsün içi biraz zayıf.
Sen yaptığında daha güzel çıkar.
Sanki az bir şey var ama. Normal benchleri yapıyorsun. Normal tutuşlarla.
Hı hı.
2 set artı 2 set daha biraz iki parmak kapalı süresi yapın.
Tamam hocam.
Şurada etkili bütün. O öbürüsü bütün göğüsü, bütün şeyi çalıştırıyor ama şurası bir eksik kalıyor. Son 2 set zaten enerji bitmek üzere, onu uzatma yani. Kapalı, iki parmak kapalı.
Sonra yapıştır kanka.
Şurada. Onun yararını görürsün. Güzel. Anatomi zaten mükemmel anatomi. Ona uygun olarak şey, kalfları bile mükemmel. Çok kalflar. Evet. O çocuğun da çok iyi kalfı var ya. Ama doğuştan kendi öyle.
Ben hocam çok çalışmıyorum büyümesin diye biraz da quadricepsimi çok küçük gösteriyor.
Çalışmana gerek yok, o zaten kendi kendine yapıyor.
Evet, yokuştan dolayı, yürümekten dolayı hocam bayağı yürüdüğüm için.
Yok, doğuştan o. Genetik.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Tamam, güzel. Onu sen bir
Arkadaşlar herkese selam. Bacak idmanı tamamladık. Şimdi tekrardan Ersoy Hoca'nın salonuna gideceğiz. Ersoy Body Club. Kulüp işlemlerimiz yarım kaldı. Hocanın bir işi çıktığı için. Şimdi yanına gidiyoruz tekrardan. Bir form dolduracağız. Normalde yarın falan geldi de ben bugün videoyu tamamlayayım diye. Eksiksiz şekilde video tamamlansın bari. Yarın gidip uğraşmayayım tekrar. Bugün halledelim videoyu. Şimdilik orada görüşürüz. Bir 15 dakikalık yolumuz var. Arkadaşlar herkese selam. Daha demin gördüğünüz üzere kağıtları çektik. Şimdi Ahmet Hoca ile tekrar öğlen çektiğimiz, hani aceleye getirdiğimiz bir form kontrolünü şimdi burada alt katta yapacağız. Güzel bir form çek yapacağız. Bir ufak forma bakalım tamsız şekilde. Ben eve geçince tekrar detaylı belgeleri çektiğimde anlatırım size ne yapmanız gerektiğini.
Bak bak iyi. Şuraya kullan. Evet.
Buraya mı koyayım?
Orada da var da. Burayı deneyelim.
Tamam.
Bir de oradan bak.
İstiyorsanız şuraya koyayım, buradan bakalım. Şu an daha iyi.
Tam burası iyi. Ayaklarını ayarla. Biraz kapat. Topuklarını yaklaştır. Evet. Tamam. Yaslan geriye biraz. Ha, tamam. Ne kadar yaslanırsan o kadar daha iyi. Evet. Yani vakum yap. Biraz sağa sola hafif dön. Çevir. Ha. Evet.
Yukarıya al elini. Yukarıya al. Yukarıya düzelt. Tekrar indir. Hah bak. Bunu bir daha yap. Bir daha yap. Bir daha yap. Bir de arka hiç beklemeden. Bak şimdi sırtı nasıl görünüyor bak. Paramparça. Bir derinlik. Evet. Aşağıda biraz daha beline in. Ellerini beline koy. Ha, evet. Şimdi öne yaslan. Yaslan öne. Ha işte bu. Evet. Yaslan. Evet. Güzel. Tamam. Koltuk altında sırttan öne yaslanıyorsun. Önden koltuk altında geriye yaslanıyorsun.
Tamam.
Burada elini biraz yukarı koyabilirsin. Bak burada bir tane daha yap.
Evet, yukarıdan daha iyi, evet.
Biraz yukarıda. Ha. O birazcık hiledir. Ama iyi bir hiledir. Ha. Ha. Yaslan geriye biraz. Ha, gördün mü bak. Tamam.
Teşekkür ederim hocam.
Tamam.
Beğendiniz mi hocam formu?
Ya güzel. Zaten örneğin de şey, yani o şeyde çok fazla göğüsteki sana dediğim şey çok da kafa.
Arkadaşlar selam. Daha demin gördüğünüz üzere forma baktık Ahmet Hoca'yla. Ahmet Hoca biraz utangaç tabii, yaşından dolayı da biraz da sosyal medyada görünen birisi değil. Kendisi şu an federasyonda hakem zaten, aynı zamanda hakemlik yapıyor hala güncel olarak. Forma baktık. Ben videoda sadece formu gösterdim. Ama videoyu kapattıktan sonra bana böyle ufak taktikler verdi tabii. Hani göğsümle ilgili vesaire. Bir iki hareket önerdi. Onları yapacağız. Şimdi size zaten orada belgeleri gösterdim. Orası çok kalabalıktı ortam, müzik vesaire çalıyordu. Öyle konuşmalı bir şekilde video çekemedim. O gördüğünüz iki belgeyi doldurun kendi kimlik bilgilerinize göre. Zaten kulübünüz size her şeyi detaylı şekilde anlatacak. O kulübü de nasıl bulursunuz? Kendi evinize yakın spor kulübü olur ya da İzmir'de yarışmaya katılan arkadaşlarınız varsa onlara sorabilirsiniz hangi kulübe üyesin vesaire diye. Kulübe gidip sadece işte iki tane vesikalık fotoğrafla sağlık raporu ve nüfus cüzdanınızın kimlik fotokopisiyle önlü arkalı gidip başvurabilirsiniz. Sonra memurlar onu onayladıktan sonra sizden belli bir ücret istiyorlar işte kulübe üye etmek için para. Hani şu an herhalde 1000 lira 1500 lira civarında diye duydum bugün. Sabahki videoda 500 bin lira falan demiştim ama 1000-1500 arası falan fiyatlar ortalama. Tabii tanıdık varsa çok almıyorlar hani. Almayabilirler torpille falan. Adam kendisi de tanıdık araya sokar vesaire. Para da almayabilir belki.
Başka söyleyecek bir şey yok zaten. Ahmet Hoca'nın sabahki işi çıktığı için o formumuza baktı, yarım kaldı. Belki oradan bir iki saniye koyarım. Ondan sonra ben gittim koçumun yanına. Orada bir Ritim Life'da bir bacak idmanı yaptık. Zaten orada öğün yedik hızlıca. İdmandan çok bir kare almadım. Oradan tekrar Ahmet Hoca'nın yanına geçtik. Şimdi eve yeni geldim. Şimdi son öğünümüzü yapacağız. Yanımıza bir öğün almıştık. O yüzden son iki öğünü birleştireceğim. Tek seferde yiyeceğim. Şimdi 150 pişmiş pirinçle 150 kıyma vardı. Bir de son öğünde bir 150 kıyma daha vardı. Bir de iki yumurta vardı. Şimdi hepsini tek öğünde alıp sabah tekrardan düzene geçeceğiz. Bu video 8 weeks out videosu. Yarışa 8 hafta kaldı. Haftaya cumartesi benim şu sol kanadımda bir spazm geçirdik. Sırt antrenmanlarında oldu. Orada bir fizyoterapist var. Hocamın benim bir arkadaşı var. O bizim sırtımıza bakacak haftaya cumartesi günü. Bugün günlerden pazartesi. Cumartesi de orada bir video çekerim. Hem orada bir detaylı şekilde spazmı halledebilirsek onu da videoya çekerim. Ekstra bir içerik çıkar. Şimdilik kendinize iyi bakın diyelim. Bir sonraki 7 Weeks Out videosunda kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone de olup like atın.